Dostlar selam. Bugün sizlerle yeni girişimi. Lan yeni girişimi yaptım. Biraz sus git. Arkadaşlar üç tane oyunumuz var. Hayday, Clash of Clans ve Brawl Stars. E, bunları oynayacağız. Hemen ikinci ikinci klanımızda geçelim. Orada bir el atalım.
Oha, ikinci klan ne ara açtın sen?
Şu mal çocuk ya.
Ama harbi ne ara açtın?
Eski hesabım mı mal?
Eski hesabınsa. Oha, savaş.
Baya, ben bayağı abandık biz babamla.
Ab o ne lan?
Böyle bir olsun.
Abo.
Şöyle atsam. Ben ben iki tane attım. Ha. Bakın bir de çok iyi atıyorlar bakın. Bakın mesela aynı yere koydum mu hepsini? Fena bir şekilde atıyorlar ama ayrı koymak daha avantajlı. Daha güzel olur sizin için. Yani ben size söyleyeyim. Şu an en azından verilere göre bayağı ama ölüyorlar şu an. Kuleyi alsak hadi. Neyse de.
Saldırıyorlar.
E, kimler kalmış? Sadece şu kalmış da. Bu biraz
Yalnız bu çok zorlanıyor.
çok, bu zaten avantaj ediyor bu. Sadece avantaj için zaten. Bu yok çok bir şey.
Ne bak yolu ne biçim kuruyor.
Kırıyor abi, çok fena kırıyor da.
Ama canı çok az.
Azalttılar abi.
O olmasaydı var ya ne güzel yenmişti.
Her oyun bu arada beş dakika arkadaşlar. Brawl Stars da beş dakika.
Ama senin şey başarım.
Geberdi. Yok belki başarırız. Şimdi yarış yapıyoruz. Adam benim kuleye kaç hasar vermiş anlamadık. Gelemedik arkadaşlar. Elmas da gelmedi. Hayır. Elmas gitti mi? Gitmedi değil mi? Yok. Gitti sandım ya. E bu arada arkadaşlar benimkiler kaç gelişmiş? Bayağı gelişmiş benimkiler. Büyücü gelişmemiş bir tek. Bu kadar. Bu arada arkadaşlar güncelleme varsa neler geldiğine hemen bir bakalım. Yok ya. Tara oldu. Uğur
Ne oluyor lan? Para ne?
Tara.
Abi
Abi bu Tara bildiğin ya.
E harfi var ama. Adı ne lan bunun?
Kelle avcısı.
Oha.
<laughs> Çok komik adı var mı? Var ama arkadaşlar.
Kartları kart.
Kelle avcısı ne? Kelle avcısı.
İyi de elinde kart var. Kartlarla kellesini mi alıyor adamların?
Oğlum baksana. Kartının kartı sivri.
Oo, onu görmedim işte.
Ama Tara'ya çok benziyor. Bayağı benziyor ya.
Gelin şu şeylere bakalım. Ee, profilim diyelim. Tara var.
Yeni şeyler gelmiştir işte.
Tara var.
Yalnız zaten bu Supercell'in oyunu olduğu için koy koyabilir yani.
Yok daha gelmemiş. Koyabilir ama yani çok benziyor da. Yani çok da çok da şey değil. Ama Tara Tara nasıl olabilir? Ama Cem, ilk, Supercell'in ilk oyunu neredeyse bu? İlk oyun. Tabi önceden çıkan oyunları var. Bunu kaldır, kaldırdılar bunları. Bu neredeyse en ilk oyunu şu an. Şu, o kaldırılanları saymazsak bu ilk oyunu. Ve arkadaşlar ilk oyunu ve en son oyunu da Brawl Stars. Ama Brawl Stars'a ilk önce Tara gelip sonra buraya Tara gelmesi gerçekten şaşırtıcı bir olay. Yani Supercell burada neler karıştırıyorsun? Hiç anlamıyorum dostum. Hemen bir maç daha.
Ben de anlamıyorum. Abi şu goblin şeyleri.
Gerçekten abi bu.
Ya abi şu tüfeklerden bıkıyorum ya.
Şöyle hepsini şöyle koyalım. Böyle dağıtıyorum arkadaşlar çünkü her yere bir saldırı, yani her yere bir saldırı olsun diye.
Onu onu şuraya koy.
Hemen şöyle basalım gücümüzü.
Elif ablam nerede?
Bilmiyoruz.
Bak paralarını hemen alıyorsun.
Of iyi vuruyor, bayağı hızlı vuruyor ya.
Bak paralarını.
Tamam. Yok öldüremedik abi. Yani biraz para aldık ama su hiç alamadı.
Bu ne?
Temmuz sezon mücadeleleri başladı. Ee, yani bu da Temmuz'a özel bir güncelleme olacak ya Brawl Stars'ta. Ay Supercell galiba bütün oyunlarına güncelleme getiriyor.
Crash, Crash Royale.
Mesela Brawl Stars'a güncelleme getirdi ya. Direkt bütün oyunlarına güncelleme getiriyor.
Acaba Yusuf Supercell'in bir tane
beş dakika oldu. Bu arada arkadaşlar Cem'i özlemişsiniz diye ben de böyle yaptım.
ne yapalım?
Supercell oyunları dedin evet.
Supercell'in bir tane oyunlarından birisi kaldırılmış.
Zaten kaldırıldık.
Supercell kaldırmış.
Aynen. Arkadaşlar hemen durduruyorum. Hemen
Kaç saniye?
sizin için bir saniye geçti biliyorum ama bizim için iki saat falan geçmişti Cem'in için.
Yok, iki saat.
Çünkü ben iki saattir.
Aynen.
Yok sonra.
iki saat değil oğlum. on saat falan. Ay on saat ne? on saniye falan.
Hmm.
on saat ne ya?
on saat bekliyor mu arkadaşlar? Ne diyormaya çalışıyorsun? Benim arkadaşlarım sabır, sabırsız mı demeye çalışıyor? Ne diyorsun oğlum? Senin daha kanalın yok bak. Senin arkadaşların da var.
Daha yeni yüklemişim. Bakın.
Cem senin yerine... Bu arada arkadaşlar Cem'in kanalı açmasına da çok az kaldı.
Aynen.
Beraber bir video çekeceğiz. Kedi videosu. Ama bir yıl sonra tabii ki. Cem'in tabletinin gelmesine az kaldı. Bu yüzden ona yeni bir kanal açacağız. Ve bu kanalda e, Cem'in de şeylerine katılabilirsiniz. Cem Ne olsun oğlum? Bence Cem Batuhan olsun. Ya da Cem Batuhan Süzer olsun. Bence Cem Süzer ne oluyor? Ben Ali Yusuf yazdım ya. Sen de Cem Batuhan yaz.
Aha dur.
Bir not gelmiş.
Her Supercell oldu.
Merhaba. Merhaba bu sene. Merhaba. Bu sene on yaşına giriyoruz. Kutlamak için bu mesajı özel bir dekorasyon hediyesi ekledik. Umarım beğenirsin. Oyunlarımızı oynadığın için teşekkür ederiz. Nice on seneler birlikte ulaşmayı diliyoruz. Supercell'deki arkadaşlara, arkadaşlarına sevgiler demiş. Supercell. Supercell.
Oğlum şu eve tıkla diyor.
Eve hemen tıklayalım. Evlerimizi boyayalım. Bu arada arkadaşlar bu e, ne oldu, oyundan attı?
Sen durup dururken oyundan at. Oğlum bekle dur yanına geleyim.
İki dakika olmuş oğlum video.
Supercell her zaman bir güncellemede hep adını yazar. <laughs> Güncelleme değil ama yazar yani. Supercell.
Hayda. Mesela başında hep Supercell, Supercell, Supercell. Bıktık bu Supercell'den ha. Hemen evlerimizi boyuyoruz.
Bıktık ama oyunları güzel.
Ay güzel abicim ya. Ne güzel olmuş. Hemen şunları da şöylece boyuyoruz.
Ben eskiden çok geliştirdim ama sildim.
Neyi?
Haydi.
Niye sildin? Niye sildin?
Oğlum ben, ben sevmedim vallahi. Oynayasım gelmiyordu.
Valla benim de hiç gelmiyor biliyor musun? Yüklüyorum ama yani de ilk başta biraz sarıyor oyun. Sonra can sıkıyor ama Brawl Stars hiç öyle değil.
Ama sonra da
Yani ben mesela Brawl Stars'a bir girdiğimde iki saat oynarım.
yani o kadar güzel bir oyun.
Abi yani, yani güzelliğinden değil. Oyun sarıyor. Bayağı sardığı için. Ya Supercell'in en güzel oyunu yani şey. Lan oyundan nasıl duruyor beni. Supercell ayıp ediyorsun bak.
Bak bir de on hani Brawl Stars'a girdiğinde orada on şey on yazıyordu ya. Şimdi de on yazıyor.
Oğlum niye on yazıyor Brawl Stars'ta? Daha onuncu yılını kutlamadı ki. iki bin on yedide açtılar oyunu. iki bin yirmi şu an. dört sene oldu daha oyun geleli. on sene nereden çıktı hiç onu anlamadım. Supercell mal mısın oğlum?
Ben de anlamam.
Şöyle hemen çimleri kazıyoruz. Yoksa oyundan bizi atıyor arkadaşlar. Böyle bir ayıbı yok Supercell'in ya. Ayıp ediyor.
Hemen fırını kurdun öyle.
Hemen şöyle sıfırsa hemen açalım böyle. Ekmek ekmeği nereye kuralım?
Ya bakın o, o oyun şu an beni sarmaya başladı. Ama eskiden Mixer Crash vardı. Bir de ev yıkma oyunu vardı, canavar böyle.
Ha.
Ben onları çok seviyordum ama kaldırdılar. Garip bir şekilde.
Hep oynuyordun.
Yok oynuyordum zaten oğlum.
O da Supercell'in oyunu değil mi?
Yok yok. Supercell değildi ya. Bazı yeni oyunlar çıkarıyorlardı. Kaldırıyorlardı benim oyunlarımı. O da özellikle benimkileri mi ne anlamadım ha. Bir tane verelim buna.
İlla seninkini kaldıracaklar.
Hadi arkadaşlar. Şimdi şunu da ekliyoruz hemen diğer oyunumuza, yani Brawl Stars. Ya da oğlum. Ya da oynayak ya oğlum. Mal mıyım ben? Neyim hadi. Başladık. Bunlar da on beşinci dakikamızda videomuz bitecektir. Haberiniz olan.
Oğlum on beşinci dakikayı geçti.
Yo onuncu dakikada. Hı.
Bir oynayak oyunlarımızı.
<laughs> Ağzına sürüyorum ayağımı Cem'in. Ne, ne diyorum oğlum ben? Ağzına sürüyorum diyorum. Çok saçma bir cümle oldu. Cem benim ağzıma mı sokuyor? Ben Cem'in ağzına sokuyorum belli değil.
Küfür etme. Sokmak kötü bir şeydir. Küfür etme.
Küfür etmiyorum, ayağını sokuyorum diyor. Al ya. Ben bu bu kulübe katılırken neydi biliyor musunuz? Kaç üyeydi? Kaç üye çevrim içiydi? Tam yedi üye çevrim içiydi. Girdiğimde şu an iki olmuş. Pro kardeşlerime katılsam. Böyle bayağı böyle üyesi olan bir şeye katılalım.
Şu Crow'un yeni halini göstersene bir.
Gösterdim ben arkadaşlarım.
Güzel ama böyle profil resmi kötü.
Aynen bir böyle sivrilik var profil resminde.
Baksana.
Bakın çok gerizekalıca durmuş orada. Ama böyle buradaki görüntüsü gerçekten çok iyi Crow'un.
Ama yenilince dislike yapıyor. <laughs> O biraz komik olmuş işte. Dislike yapması bana göre.
Bu arada şu kupa yolda uzamış diyor Cem. Haberim yokmuş da sanki ya. Ya bu oyun, bu da dört üye. Oğlum Supercell ya. İsim bulunamadı. Bir üye çevirmiş lan. sekiz üye çevrim içi. Bir kulüp buldum. Şu an sekiz diyor. B S Türk İş. Brawl Stars Türk yani. Türklerin. Kulüp kulüp kulüp. Pıt pıt pıt. Gayet kulüp. Fight kulüp kulüp. Ama mağara arasında yani gitmez. Terfi ettirildim. Ana terfi ettirildim.
Evet. Bu arada arkadaşlar Nani küçülmüş. Yani Nani'nin menzili küçülmüş. Hem de attığında devam ediyor yani. Bitmiyor direkt. Lan hayır. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Kalsın alsın diyor. Çünkü ben bardak alamıyorum oradan. Vallahi ne yapayım? Oh.
Şöyle hemen.
Versene iki dakika bak. Nani'nin. Abi de şöyle bir bak vardı.
Bir de abi Nani'ye şey gelmiş bakın. Şöyle bir bak.
Menzili uzun bak. <laughs>
<laughs> Burada arkadaşlar Nani'nin menzilini uzatmışlar. Bir de vurunca devam ediyor bakın. Vuruyor devam ediyor.
Acayip.
Ben bunu zaten arkadaşlara göstermiştim ama. Çok da bir yani.
Bana göster. Ben bilmiyorum.
Ama ya çok yo biliyordun.
Çünkü Laz'dan izledim ben de.
Aynen Lazar'ın yeni videosunda. Yeni buff'ları gösterdi Laz. Ya oğlum senin gibi şeyle git lan arkamdan.
Abi ya.
Az önce de iki eksi yedik biliyor musun? Tamam.
Biliyorum.
En azından bir kupa bir kupa karda bulduk.
Bilmiyorum.
Kar, karda bulduk.
Abi seni şimdi buna mı aldınız?
Tamam, olmaz. Ya oğlum savaşıyor niye aldınız? Sohbeti niye sessiz aldınız? O çok saçma ya. Dört kişi almışlar. Sekiz kişi var, yarısını almışlar.
Bacağım.
Hadi arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.